Selamlar Akın Dil ailesi, Samsun'dan Ozan Hoca ben. Çıkmış bir yds sınav sorumuz var. Önümüzde bir cümle tamamlama sorusu. Hemen dilerseniz beraberce bir bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu sefer yan cümleler şıklarda, yani bağlaçlar şıklarda ve bizim elimizde bir ana cümle var. Ana cümlemizde hemen ne yapıyoruz? Konusunu ve kahramanını belirlemeye çalışıyoruz. Başlayalım. Hocam Romalılar, kahraman. Çok güzel, işe yarar. Devam ediyorum. İlk büyük toplum. Tamam hocam. Tamam da hangi konu etrafında döneyim? Şimdi oldu hocam. Mevsimsel clothing'de ilk büyük toplum haline, şurada bir past tense'im var, Roma'dan kaynaklanıyor. İlk büyük toplum haline gelmiştir. Sezonsal, mevsimsel elbise giymede Roma ilk toplumdur. Güzel. Şimdi burada eksi artıdan ziyade size şöyle bir bilgi verebilirim. Biz bazen bunun gibi sorularda avoid repetition diye kullandığımız, yani tekrarlamalardan avoid, kaçınacağımız birkaç tane hareket var. Nedir bu? Özellikle öznelerin tekrar edilmemesi gerektiğine ve bunun yerine adılların, yani referans ifadelerin kullanılması gerektiği bilgisine sahibiz. Yani demek istiyorum ki şu iki şık mesela birebir benim kahramanımı tekrar etmişsin. Hani önünde arkasında bir şey de yok. Otomatikmen ben bu şıklardan derhal uzaklaşmam gerektiğini ben biliyorum. Riskse risk. Bu benim riskim. Bence denemelisiniz. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hocam bir de şimdi şurada bir zıt bağlaç gördüm. Zıt bağlaçları biliyorsunuz çözülmesi daha kolay bağlaç tipleridir ve adayların zıt bağlaçlardan başlaması da tavsiye edilir. Hocam whereas while nedir? Taban tabana kıyaslamadır. Karşılaştırmadır. Yani ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyorum. Hocam şimdi zengin Romalılar şöyle şöyle iken yukarıda da bana fakir Romalılar veya buna benzer bir karşılaştırma vermeyecek mi? Kesinlikle verecek. Var mı hocam? Yok. Demek ki bu şıktan da Edirne'de maalesef bir taban tabana karşılaştırma vermeyeceği için bundan da gitti. Gördüğünüz gibi birkaç tane küçük yöntem ve hafif gramer bilgimle düşmanın sayısını ben çoktan sınavda 2'ye düşürdüm. Ney bunlar? Hemen bir bakalım. Hocam Bursa ve Ceyhan potansiyel şık gibi gözüküyor. Peki. Şimdi tabii ki adaylarımız bu iki şık arasında keskin yapıları gördüğünün farkındayım. Yani ne diyorsunuz? Yani şunu demek istiyorum. Hocam o zaman sizin dediğinize göre burada bir referans ifadesi var. Hatta burada da var. Yani bu referans ifadeleri yine tekrar ediyorum hocam. Sizin dediğinize göre herhalde bunlara geliyor.
Doğru. Doğru yani tercihim Ceyhan'dan yanayım ben şu anda. Ama bir de bir küçük bir okuma yapalım. Bir de Bursa'yı da çevirelim, ne olur ne olmaz. Şimdi hocam diyor ki onların imparatorlukları o kadar hızlı büyüyor ki ve farklı iklimler gördükleri için Romalılar mevsimsel elbise giymede ilk büyük toplum haline gelmiştir. Hay hay, çok güzel. Ben Ceyhan'ı çoktan seçtim bile, hatta konumla ilgili kelimem bile farklı iklimleri yaşadıkları için mevsimsel elbise giymede büyük bir toplum haline gelmesi burada doğru cevap olduğunu gösteriyor. Hemen bir Bursa'yı da bir kontrol edelim. Ez bağlacımız var, sebep bağlacımız, hocam kahramanımız. Roma elbiseleriyle ilgili bildiğimiz bilgilerin çoğu, evet hocam, yazılı kaynaklardan gelmiştir. Yani şimdi yazılı kaynaklardan geldiği için mi Roma ilk büyük toplum olmuştur? Hayır hocam, bir sebep sonuç ilişkisi maalesef yok. Ben şıkkımı Ceyhan'dan yana çoktan kullandım, seçtim. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.